Herkese merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz öncelikle? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Lenormand kehanet kartlarıyla sizlerleyim. Yakın gelecek olarak bakacağız arkadaşlar. Yakın gelecekte neler olabilir bakalım sizlerin hayatında. Bunlara bakacağız, değerlendireceğiz. Umarım her birinize de bir yol ve bir ışık olur bu açılım. Yükselen ve ay burçlarınızı da izlemeyi unutmayınız. Evet, şimdi haydi bakalım başlayalım. Şöyle şuradan alalım önce. Evet. <clears throat> Evet. Sevgili teraziler. En doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Sevgili terazilere, herkes ihtiyacıyla buluşsun ve her birinize bir yol ve bir ışık olsun. Evet. Devam edelim. İkinci deste. Terazi Burcu. Olası yakın gelecek. Ha, tamam, üç tane aldık. Evet. Evet, bakalım enerjiler ne yönde arkadaşlar? O hareketli bir zaman dilimi sizi bekliyor arkadaşlar. Tabii harekette de bereket vardır. Leylek kartı çıktı. Leylek kartı tabii böyle biraz değişimi, e, hızlanan süreci, çok hareketi temsil ediyor. Sanki siz de bu anlamda gerçekten e, hızlı bir zaman dilimine giriyorsunuz ve değişim dönüşüm enerjileriyle birlikte arkadaşlar. Hani sanki e, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Artık böyle biraz e, durgun bir süreçteyseniz o hızlı süreçlere e, kucak açmanız gerekiyor. Tabii ki değişim güzeldir arkadaşlar her zaman için. Çünkü hep aynı da kalamayız.
Bu anlamda e, güzel yeni şanslar olabilir, fırsatlar olabilir hayatınızda. Değişim size sanki böyle güzel bereketi de getirecek arkadaşlar. Evet. Ve tabii leylek kartı taşınmaları ve göçleri temsil ettiği için e, bilmiyorum hayatınızın bu döneminde bir taşınma süreci var mı? Evinizi taşımak olabilir, başka bir e, eve geçmek olabilir. Ya da şehir değiştirmek ya da daha da önemlisi aynı zamanda başka bir ülkeye gitmek de olabilir. Evet. Yani radikal kararlar alabilirsiniz bu zaman diliminde arkadaşlar. Bir göç, bir yenilik, başka bir yere gitme, orada şansını değerlendirme olabilir. Özellikle genç arkadaşlarım için de olabilir. Bakın başka bir yere gitme, taşınma ve göç enerjileri olabilir. Ee, belki hani e, bir yerde e, yurt dışında e, birileri vardır. Onlarla alakalı hani size e, teklif gönderebilirler. O, o, o sayede gidebilirsiniz. Bunlar da olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi hızlı bir süreç sizi bekliyor. E, seyahatlerin çok olacağı bir zaman dilimi. Hani uzak yerlere gitmeseniz bile hareketli bir zaman var. Seyahatler olabilir, ne bileyim e, etkinlikler olabilir. Hani derler ya leyleği havada görmek. Yani hızlı bir süreç sizi bekliyor arkadaşlar. Tabii bir bebek haberini de söyleyebilir. Leylek çünkü biliyorsunuz metaforik olarak bir bebeğin hanenize gelmesini de temsil edebilir arkadaşlar. Hareketli bir zaman dilimi dediğim gibi sizi bekliyor bu anlamda. Evet. İkinci kartımızda bir dişil enerji çıktı. Bakın burada sanki bir buluşma var. Hani bir date'e çıkmış gibi. Birisini bekliyor. Bir dişil enerji. Ee, belki e, özlem çektiği kişiyi temsil edebilir arkadaşlar. Hani uzaklardan gelen birini temsil edebilir. Bir e, ne bileyim e, yeniden bir araya gelmek anlamında. E, belki e, ilk adımlardır bazılarınız için, yeni adımlardır. Atacağınız yeni adımlar, yeni başlangıçlar, birbirinizi tanıma anlamında. Sanki burada erilini e, bekliyor arkadaşlar burada. Yani ilişkilerle alakalı güzel şansların ve fırsatların olması demektir bu da tabii ki. Belki hayatınızda e, bazılarınız için de hiç kimse yoktur ama bu zaman diliminde e, böyle bir durum olabilir. Hayatınızın erkeğini bulabilirsiniz sevgili dişiller bu anlamda. E, aynı zamanda e, küslükler varsa, dargınlıklar varsa belki yeniden bir araya gelmek için de bir barışma olarak, bir ikinci bir şans olarak da e, bundan söz edebiliriz arkadaşlar. Ya da tabii bir dişil enerji olabilir, dişil enerji olduğu için bir annelik durumu da olabilir. Annenizden alacağınız nasihatler olabilir. Ee, onun size destekleri olabilir aynı zamanda.
Evet. Aa, ne güzel bolluk bereket geliyor arkadaşlar. Balık kartı bir kere bu destede ciddi bir e, bolluğu temsil ediyor. Evet, sanki güzel günler olacak hayatınızda. Hani böyle biraz sıkışmış durumdaysanız o bolluğunuzun, bereketinizin artacağı bir e, zaman dilimi çok şükür. Tabii bu kart aynı zamanda zenginliği temsil ediyor. Hem tabii bolluk, bereket ayrı bir şeydir, zenginlik ayrı bir şeydir arkadaşlar. Ve para konularıyla alakalı güzel durumlar olabilir. Belki iş hayatınızda daha iyiye yükseldiğiniz, e, statü atladığınız durumlar olabilir. Bununla alakalı para konularıyla alakalı güzel durumlar olabilir hayatınızda. Zenginliği, bolluğu, e, bereketi temsil ediyor. Aynı zamanda bir aşkı temsil edebilir. Burada da bir dişil enerji vardı biliyorsunuz. Hani yeni aşklara, yeni ilişkilere açık bir zaman dilimi sanki bu anlamda da. Ee, ve şifayı temsil ediyor arkadaşlar. Hani şifalanması gereken ne varsa şu zaman diliminde hayatınızda, bu sadece hastalıklarla değil başka durumlarla da bir şifa süreci olabilir hayatınızda. O şifa size geliyor. Hani ne bileyim ufak tefek bir hastalığınız vardır, o şifanın düzelmesi olabilir. Tabii balık kartı biraz da sezgilerimizdir arkadaşlar. Sezgilerinize güvenin, içgüdülerinize güvenin. Hani karar aşamaları varsa hayatınızda bir şeyleri düşüne, düşünüyorsanız onu mu yapsam bunu mu yapsam diye düşündüğünüz bir noktada e, sezgilerinize, içgüdülerinize güvenebilirsiniz. Biraz da böyle bilinçaltıdır. Bilinçaltını temsil eder. Bilinçaltından su yüzüne çıkan durumlar da bu zaman diliminde olabilir arkadaşlar. Evet. Devam edelim bakalım. Evet, çapa kartı çıktı. Çapa kartı arkadaşlar bir sağlamlılıktır. Nasıl derseniz, mesela ilişkilerde sağlamlılık, gerçekten sadık kalma anlamında. Ya da iş hayatınızda, iş hayatınıza yeni girmişsinizdir. Orada çok uzun süre çalışmak. Çünkü bir istikrar olursa hayatımızda, ikili ilişkilerde de, iş hayatında da ya da farklı durumlarla da her şey daha iyi oluyor. Burada da sanki öyle olacak. Ee, sağlam ilişkiler içinde olacağınız bir zaman dilimi. Bu dediğim gibi ilişkiyle de olabilir, ikili ilişkiyle ya da iş hayatınızda da kendinizi ispat edeceğiniz, orada çok çalışacağınız, uzun süre çalışacağınız durumlar olabilir. Ee, aynı zamanda ev değişikliğini temsil eder arkadaşlar. Burada da e, leylek kartıyla böyle bir değişim dönüşüm enerjisi vardı.
Ee, aynı zamanda kararlı, istikrarlı bir zaman dilimine giriyorsunuz. Güvenin sağlandığı e, çok güzel durumlar, haller sizi bekliyor. Burada bir taşınma da vardır dediğim gibi. Bir yerden bir yere taşınma. Ee, burada da çapa kartı burada kalmayı, yani stabiliteyi temsil ediyor arkadaşlar. Sağlamlığı, güveni temsil ediyor. Bir de eğer başka bir eve çıkıyorsanız oradaki komşuların iyi komşular olduğunu söyler arkadaşlar. Yani iyi bir çevreye gideceksiniz sanki. Yani oturduğunuz yerden daha güzel bir çevreye gitmek söz konusu da olabilir. Siz kararınızı verin ve ondan sonra sanki o aşamalar olabilir hayatınızda gerçekten bunu istiyorsanız. Evet, ay kartı çıktı. Ay kartı bu destede ünü ve şöhreti temsil ediyor arkadaşlar. Hani ünleneceğiniz bir durum olabilir. Belki iş hayatınızda e, öyle bir şeyler yaparsınız ki belki bir girişimcilik ruhunuz vardır. Bununla alakalı e, ün ve şöhrete doğru gidiyor olabilirsiniz. Ya da sinema sektörüne giriyor olabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten de ünü, şöhreti temsil ediyor çünkü. Tabii ay kartı bizim en nihayetinde sezgilerimizdir. Bakın burada da sezgiler çıktı, burada da sezgiler çıktı. Bu zaman diliminde lütfen sezgilerinizi es geçmeyin, unutmayın. Karar aşamalarında dediğim gibi özellikle onlara bir bakın. Hani neyi istiyorsanız gerçekten o bağlamda artık adım atma zamanı. Tabii ay kartı romantik ilişkileri de temsil ediyor arkadaşlar. Hani yeni adımlar, yeni başlangıçlar. Burada da temaları çok çıktı. Demek ki ikili ilişkilerde şanslısınız arkadaşlar. Ee, ve ay kartı biraz da gelgitleri temsil eder. İçimizdeki gelgitler olabilir bunlar. Hani bazen dengemiz bozuluyor. İçimizde de böyle e, gelgitler yaşayabiliyoruz. Belki bu zaman diliminde o gelgitleri yaşayabilirsiniz. Ee, biraz endişeyi temsil ediyor. Biraz böyle kaygıyı temsil ediyor. Böyle bir durumunuz olursa e, belki e, sizin içinizdeki dengesizlikler olabilir ya da dışarıdan birinin size yaptığı dengesizliklerden dolayı biraz sıkıntı çık- e, çıkabilir e, kendi içinizde. E, onun için arkadaşlar dediğim gibi sezgilerinize güvenin ve kararlı bir şekilde e, hayata devam edin. Dediğim gibi bu gelgitler olabilir. E, bununla da alakalı meditasyon yaparsanız en iyi araçtır arkadaşlar. Biraz böyle kendinize çekilmek, hem dua da olabilir, namaz kılmak da olabilir. Yani sizin e, isteğiniz ne varsa, neyle mutlu oluyorsanız, kimisi meditasyon yapar, kimisi namaz kılar, kimisi zikir çeker.
Ee, böyle gelgitler ve sıkıntılar varsa bu dediğim gibi çok güzel bir araçtır arkadaşlar. En güzeli de meditasyon. Herkes için değişebilir. Oo, bir şekilde e, hayatınızda biraz e, sıkıntılar varsa o köprüler kuruluyor bakın. Özellikle ilişkilerde örnek veriyorum arkadaşlar. Köprü kartı çıkmış. E, ilişkilerinizde e, biraz böyle e, sıkıntılar varsa, ayrılıklar varsa yeniden o köprüleri oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Burada da bir dişil enerji vardı biliyorsunuz. Belki burada da ikinci şanslar demiştik. Yeniden başlangıçlar demiştik. Küs olan, ayrı olan arkadaşlarım gerçekten bu zaman diliminde yeniden bir araya gele, gelebilir. Çünkü köprüler burada kuruluyor bakın. Hani bazen köprüleri yaktık diyoruz ya hayatımızda. Ya ben artık onunla e, aramı açtım, köprülerimi de yıktım dediğiniz durumlar çok olmuştur. Burada sanki yeniden bir araya gelmek. E, bu ikili ilişkilerde de olabilir ya da arkadaşlık ilişkilerinde de olabilir, akrabalık ilişkilerinde de olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. O karanlıktan aydınlığa çıkıyorsunuz arkadaşlar kuyu kartıyla. Sanki böyle e, nasıl söyleyeyim, bir şeyin dibinde hissediyorsunuz kendinizi. E, yani kartlar öyle söylüyor. Bir çıkmazdayım dediğiniz, e, güneşi göremiyorum, biraz böyle sıkıntılı bir süreçteyim diyorsanız arkadaşlar, o güneş sizin için bakın burada doğacak. Hani tabii zaman zaman içimizdeki gelgitler olsun ya da dış faktörlerle alakalı bizi sıkıntıya çeken zorluklar olsun, bunlar olabiliyor. Ama burada böyle hissediyorsanız bir e, kuyunun dibindeyim, e, bir şey yapamıyorum, adım atamıyorum dediğiniz noktada gerçekten o güneşi bulacaksınız arkadaşlar. Her şey sanki daha iyiye, daha güzele gidecek. Evet, kartlarımızı değerlendirdik. Bakalım. Aa arkadaşlar bir dakika, kartlar düştü. Evet, bir tane kart düşmüş. Bunu eril için alıyorum arkadaşlar. Şimdi dişliden de alacağım. Evet. Dişil enerji. Bakalım ne diyorlar?
Çok güzel çıktı eril arkadaşlar. Burada bir evlilik durumu var. Burada da evlilik temaları çok çıktı zaten. Bakar mısın? Sanki bir düğün, nişan. Diyor ki eril, hayatın bana sunduğu en değerli şey sensin diyor. Hani belki hayatınızda biri yoksa bile böyle güzel bir evlilik yapabilirsiniz bu zaman diliminde. Evliler de zaten artık onlar işini bitirmiş. Evet. Evet. Dişil enerjide diyor ki, yarınlara umutla, aşkla bakalım, birlikte bir dünya kuralım dedi. Çok güzel mesaj vermiş. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yorum yapmayı unutmayın.